Bir hanımefendi demiş ki kızım boşandı, ben nasıl göremedim, nasıl engel olamadım? Şimdi zaten çocuklarımız için biz bu kadar çok kol kanat gerersek biz çekildiğimiz anda, ki ömür baki değil, o çocuklar nasıl öğrenecek? Üstelik dünyanın sonu değil, boşanabilir insanlar, ayrılabilirler. Belki de bu bizim bilmediğimiz sebeplerden daha hayırlıdır. Einstein diyor ki Tanrı zar atmaz. Tesadüfen ayrılıklar olmuyor. O hayat için, belki de kızınız için, her iki taraf için de en iyisi olduğundan o ayrılmalar olabilir. Kim bilir? Sadece Allah bilir. Sadece sahibimiz bilir. Bu yüzden olması gereken olur. Kader her zaman bizi çağırır. Yeni bir hikaye yazmaya hazır mısın? Kendine meydan okumaya, şartlara meydan okumaya, durma meydan okumaya hazır mısın diye. Tabii ki kolay olmuyor. Ağır faturalar ödemeniz gerekebilir ama hayatınız için hayatta kalıp kendi en iyi halinize getirebilecek duruma gelebilirsiniz. Belki de daha kıymetli, daha kıymet bilen bir eşle karşılaşacak çocuklarınız.